Evet, dediğiniz gibi şimdi Gaziantep'e gitme zamanı diye bir Sayın Valimiz Ali Yerlikaya'nın koordinasyonunda Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, sivil toplum örgütleri ile beraber şu anda Gaziantep'in üzerindeki bu olumsuz algıyı, Türkiye genelindeki turist azlığının Gaziantep'te de hissettiğimiz şekliyle olduğunu görüp ve önümüzdeki sezonda Gaziantep'in turizm konusunda gerek kültürel değerlerin tanıtımı konusunda ne yapılabilir diye baktığımızda bu geçtiğimiz hafta içerisinde biliyorsunuz Gaziantep Büyükşehir'in misafirleri olarak Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin Hanımefendi'nin koordinasyonunda TÜRSAB Başkanı ile beraber, Başaran Ulusoy'un ekibiyle beraber Türkiye'nin birçok illerinde bölge BYK başkanları, bölge yürütme kurulu başkanları Gaziantep'teydi. Dolayısıyla onlarla beraber seyahat ajantaları da buradaydı. İsimlerini şu anda tek tek sayamayacağımız birçok yazarın Gaziantep'e gelerek Gaziantep'in tarihi ve kültürel yapısıyla ilgili birebir gastronomisiyle ilgili birebir bunları görüşüp biz bunları tabii ki müzemizde dünyaca ünlü dediğimiz Gaziantep Zeugma Mozaik Müzesi'nde bunları gelip ağırladık.